Bu dünyayı kuran Allah
Eyvallah.
ne de güzel temel atmış.
Of. Allah.
İnsanlara ibret için
Uyumuşsun orada.
ayrı ayrı kul yaratmış.
Bağırınca oh diye. Oldu kalmamış.
Oradan kaçıyor aman.
Oradan kalk ya. Var rakı var da.
İnsanlara
Arabada var.
Alın gelin aman koyayım.
ibret için
Hizmetinden de oradan alın buradan artık.
Tamam.
ayrı ayrı kul yaratmış.
Alın gelin kardeşim ya. Yere mi götüreceğiz buradan rakı biz? Harmanı mozlatıyor musun? Kaçıcı giderken.
Kimi yaya, kimi atlı, kimi kader, kimi bahtlı. Dünya şirin, baldan tatlı. Dünya kara, ben karayım. Baltası yok, küreği yok. Ustası var, çırağı yok. Bu dünyanın direği yok. Kimler alır tapusunu?
Kimi yaya, kimi atlı, kimi kalır, kimi atlı. Dünya şirin, baldan tatlı, bala tuzu katma felek.
Üniversite kalmadı mı?
Bravo ya.
Yani
Helal abi. Çok güzel ya.
Yani ben
Hakikaten yani.